Merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Ekim ayı yorumumuz biraz gecikti. Biraz değil, bayağı gecikti. Neredeyse Ekim ayının ortasına kadar geldik. Yine de ben bakmak istedim Ekim ayı. Yani şu ana kadar yaşadıklarınız zaten hani gösteriyor olabilir şu an benim anlatacaklarımı ama ne gibi enerjiler var, neler yaşayabilirsiniz bu ay, durumlar nedir, bir bakalım dedim. Her ne kadar ayın ortasına gelmiş olsak da bir bakım yapmak istedim. Çünkü takipçiler var ve hani en çok da izlenen genelde burç burç aylık bakımlar oluyor. Bakalım Ekim ayında İkizler Burcu arkadaşlarımı neler bekliyor veya işte bekliyordu aslında, belki de yaşıyor da olabilirsiniz şu an hala içinde olduğumuz için tabii. Bunun için tarottan ve işte Osho Zen tarotumdan faydalanacağım. Bir de eril dişil kartlarımı da kullanacağım. Eril dişil konuşturacağım. İlişkisi devam eden, işte ayrı olanlar vesaireler, yani yoğun olarak ne gibi enerjiler var eril ve dişil arasında, ona da bakmak istiyorum. Bu şekilde bir bakım yapalım dedim. Birer kart seçiyorum bunlardan. Her zaman çok kart seçmek çok isabetli yorumlar ve çok anlamlı yorumlar demek değildir. Tek kart seçmenin de hatta daha isabetli olabileceğini düşündüğüm için tek kart seçmek istedim bu ay. Ve de zaten ortasına kadar da geldik. Açıkçası bazen daha uzun yapıyorum, daha uzun çekimler yapıyorum ama bu ay bu şekilde yapalım diye düşündüm. Böyle kanalımı <laughs> ilk defa izleyenler varsa eğer aranızda beğenmeyi ve işte yorum yapmayı ve de takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Özellikle de takip etme konusunda şöyle hani bundan sonraki videoları da kaçırmazsınız. Sizin için de iyi olur. Bu tarz konular ilginizi çekiyor ise çok sevinirim. Beğenirseniz de hani alma verme dengesini de sağlamak açısından ben de emek harcıyorum. Siz de beğenip paylaşıp ve de takip ederseniz çok sevinirim. Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, bakalım Ekim ayı ne gibi enerjiler var? Asa Kralı, güzel, ateş enerjisi. <laughs> Asa Kralı, Çiçeklenme diyor. Şimdi güzel. Yani iki kart da güzel. İkizler Burcu bildiğiniz gibi hava grubu burcu. Asalar ise genelde ateş grubunu temsil ediyor. Zaten oradan net bir şekilde görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burada bir aslan var. Yani aslan bazı tarot kartlarında da net bir şekilde aslan sembolü kullanılır. Aslan genelde nasıl diyelim egoyu temsil eden bir karttır. Aynı zamanda aslan burcunu da burada temsil edebiliyor. İçinizde tabii böyle yükseleni ay burcu aslan ya da aslan etkili ikizler burcu arkadaşlarım vardır ya da karşısında böyle insanlarla karşılaşma gibi bir durumları da olabilir. Karşısındaki kişiler böyle olabilir. Aslan burcunu temsil eden bir kart. İlk önce bunu söylemek istedim. Şöyle bir özelliği var. Kral, asa kralı. Ateş burçlarının en güçlü kartı belki de yani. Daha doğrusu ateş grubunu temsil eden kartların en nasıl diyeyim en güçlü kartı, kral kartı. Burada bir liderden bahseder. Liderlik özelliklerinden bahseder. Girişimci bir ruhtan bahseder ve işte yeni vizyonlar kazanmak, başarı, yani bu da bunları temsil ediyor. Ama tabii ki hani bu arkada aslanın gözüküyor olması da bu nasıl diyeyim e, yani tam olarak doğru kelimeyi söylemek istiyorum. Yanlış bir şey de ifade etmek istemiyorum. Şimdi güzel kelimeler söylüyorum. Girişimci ruh, işte tamam liderlik vesaire ama bu liderlik ve baskınlık dominant karakterlerin hani kişinin kendini yutması ihtimalinden bahseder. Aslanın gördüğümüz her yerde bu ihtimalden söz ederiz. Egonun kişinin kendisini yutması gibi durumlarından. Şimdi çok büyük bir enerjik bir dönem olabilir sizin için. Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, böyle bir enerji Ekim ayı her ne kadar böyle sonbahar ve <laughs> enerjinin azaldığı dönemler olsa da sizin için böyle girişimcilik ve çalışma anlamında belki ya da belki başka konularda bilmiyorum yeni alanlar açma konusunda enerjik bir süreçtesiniz. Hani daha böyle girişken bir süreçtesiniz belli ki. Burada da çiçeklenme çıkmış zaten. Çiçeklenmede hani bugüne kadar Yaptığınız çalışmaların ya da herhangi bir konu üzerinde, hangi konu üzerinde duruyorsanız eğer, işte maddi, manevi, duygusal, her neyse yani üzerine hani tohum ektiğiniz ve suladığınız şeylerin artık çiçeklenme vaktinin geldiğinden söz ediyor burada. Güzel bir sembol. Bir şeylerin sonuçlarını almaya çok yakın olduğunuz ve işte bu ay yapacağınız çalışmaların da mutlaka sonuç vereceğini söylüyor Ekim ayındaki çalışmalarınızı. Zaten Asa Kralı da ne diyor? Ateşli bir adam. Adam veya kadın, yani kendinize göre düşünün. Ben burada İkizler Burcu arkadaşlarımın kendilerini ifade ettiğini düşünüyorum daha çok bunu. Ama illa yaşlı da olabilir. Kadın olanlar için karşınızdaki erkeği ifade etme gibi bir durum olabilir. Ee, işte önemli eserlerinizi, işte önemli çalışmalarınızı yapabileceğiniz ve başlayacağınız bir döneme, süreç içerisine girecek olabilirsiniz sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Ee, yani ne diyebilirim? Yani yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Şöyle bir şey, yani büyük fikirler ve böyle çok yenilikçi, işte birazcık daha böyle çılgın projeler <laughs> ve işte böyle özgür şeyler düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle şeyler düşündüm. Şimdi aklıma bunlar geldi. Çok yenilikçi bir şeyler olabilir. O geldi aklıma. Şimdi burada aslan da olduğu için, kral da olduğu için hani burada takılıp tökezleme gibi böyle hani şimdi çok nasıl diyeyim ya? Çok böyle reformist, radikal bir şeyler yapıyorsanız hani bir sıkıntı yaşadığınızda yardım istemekten çekinmeyin arkadaşlar. Çünkü arkadaki aslan bana onu anlatıyor. Yani birazcık böyle bu lider ruhundan dolayı etraftan yardım talep etme konusunda birazcık böyle hani kendini güçsüz konuma sokacağından korkan bir kişiden, hani öyle bir kişiymiş gibi düşünüyor olabilirsiniz. Öyle düşünmeyin. Eğer hani yaptığınız çalışma her neyse, çalışmalar ya da konular üstünde olduğunuz mevzu, duygusal konularda olabilir. Yani sıkıntı yaşadığınız zamanlarda hani çevrenizden yardım almaktan çekinmeyin. Aklıma bu geldi Aslan'ı gördükten sonra bunu da yorumlamak istedim. E, Yani tutkulu ve yani bu ışıkla, hani bu kral ışığıyla yani yeni bir şeyler kurma ihtimaliniz çok yüksek. Bu ay gerçekten güzel enerjiler var diye düşünüyorum. Daha çok çalışma ve maddi konularla ilgiliymiş gibi geliyor bana ama tabii ki duygusal konularda olabilir bu konu. Yani bunun bu burada ifade edilen şey. Yani girişimci oluşunuz ya da çiçeklenen şey duygusal hayatınızla alakalı da olabilir. Bakalım eril dişil konuşturalım. İkizler Burcu arkadaşlarım. Eril ne diyor? Eril benim, pardon benimsin. <laughs> Benimsin, bendesin, bendensin diyor Eril size dişil arkadaşlarım dinliyorlarsa eğer şu anda. Beni çok sev ve kimselere verme. Sevgin beni büyütüyor ve seninle özdeşleşmemi sağlıyor. Evet, eril sizin için yani biraz sizin tarafınızdan sahiplenmeyi bekliyor İkizler Burcu arkadaşlarım. Daha doğrusu dişilinden böyle bir talepte bulunuyor. Eril arkadaşlar da dinliyor olabilirler şu an. Sahiplenilmek istiyor ve işte birazcık böyle hani bu sevgiden besleniyor belli ki. Biraz da öyle bir taraf var. Yani ikizler erili olabilir ya da karşınızdaki eril olabilir. Sizin sevginizden ruhsal ve duygusal anlamda besleniyor olabilir ama tabii şuna da dikkat etmek lazım. Enerjinizi de çalmasın yani. O da önemli bir şey. Hani sevgiyle beslenmek başka bir şey. Enerji vampirliği başka bir konu. <laughs> Şimdi dişil arkadaşlarım ne diyorlarmış? Kader. Ben ilahi dişil enerjiyim. Kaderim benim elimdedir demiş dişil arkadaşım da. İkizler dişili söylüyor olabilir bunu. Ya da eriller dinliyorsa karşısındaki dişil söylüyor olabilir. Kaderim benim elimdedir diyor karşınızdaki dişil. Yani güzel enerjiler, hani olumsuz bir şey yok. Bu şekildeydi sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Sizin de Ekim ayı yorumunuz. Umarım güzel bir Ekim ayı geçer sizin için. Böyleydi benim yorumum. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmazsanız sevinirim benim için. Önemli konular bunlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hoşça kalın.